Efendim, orman, çevre ve su denilince akla gelen ilk isim şüphesiz önceki dönem Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu. Kendisinin ve ekibinin göreve geldiği günden itibaren nasıl yoğun bir mesaide koşturduğunu biliyoruz ve sözü Sayın Bakanımıza bırakıyoruz. Buyurun efendim.
Çok saygıdeğer bakanım, değerli kardeşim. Tabii ki bu İsa Gökü Genel Başkanım, Şeker-İş Sendikası Genel Başkanımız, Banko Birlik Genel Başkanımız burada, genel müdürlerimiz, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, F A O'nun Türkiye temsilcisi, e, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi böyle güzel bir mübarek cuma gününde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Öncelikle ben Sayın İsa Gök'e gönülden teşekkür ediyorum. E, Sayın Bakanım, e, bu tabii sizin de sendikalarla olan e, samimi diyaloğun bir neticesi olsa gerek. Tabii ben çok kurumlarda çalıştım. Teknik Üniversitede, kürsü başkanlığı, İSKİ, D S İ, bakanlıklar vesaire derken sendikalarla iç içe olduk. Ben de çok iyi diyaloglar kurdum. Sendikalara şunu söylüyordum. Tamam, ee, özellikle toplu iş görüşmeler esnasında işçinin hakkını elbette koruyacaksınız. Gerekli mücadele yapacaksınız. Ama daha sonra e, özellikle e, bu kurumun gelişmesi için, Türkiye'nin kalkınması için faaliyet göstermeniz gerekir diye söylediğim zaman, bunun Japonya'daki örneklerini anlattığım zaman e, gerçekten arkadaşlar da bunu kabul ediyorlardı. İşte burada çok güzel bir örneği görüyoruz. Sendikamız emekçinin e, hakkının dışında bir de Türkiye'nin en, dünyanın en önemli meselesi olan gıda güvenliği ve gıda arzı konusunu ele alıyor. Teşekkür ediyoruz. E, Hakikaten şeyde e, programın ismi de çok güzel. Gıdanın geleceği elimizde. Evet, gıdanın geleceği elimizde. E, bu, bunu özellikle gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah bu diğer sendikalarda örnek olur. Bakalım sizin de tabii sendikalarla çok iyi e, diyaloğunuz var. Onun için de tebrik ediyoruz. Ayrıca güçlü sendikalarımızın ve birliklerimizin burada olması da gerçekten bu konuda ayrıca de, kamu kurumlarının temsilcileri var, genel müdürlerimiz var. Herkese teşekkür ediyoruz. Efendim, dünyada şunu ifade edeyim. Daha önce enerjiden bahsediyorduk. Enerji arzı güvenliği. Ama ben şuna inanıyorum ki Sayın Bakanım, dünyada e, şu anda en önemli konu gıda arzı ve gıda güvenliğidir.
Dolayısıyla bu konferans, bu faaliyet fevkalade önemli. Hatta mümkünse bu faaliyetin iki yılda, üç yılda bir devam etmesinde büyük fayda e, mütalaa ediyorum. Ve ayrıca burada e, programa da baktım. Gerçekten çok, çok değerli katılımcılar ve bu konuda görüş ifade edecek hocalarımız var. Onları da yürekten selamlıyorum. Efendim, tabii Türkiye aslında e, gıda üretim merkezi olabilir. Ama bunun için yapılacak bazı hususları ben de eski tecrübeme istinaden söylemek istiyorum. Bir defa Sayın Bakanım, Türkiye'de kesinlikle gıda üretimin, tarımın çok iyi planlanması gerekir. Çok iyi planlama gerekir. Bunun yapılması lazım. Esasen ben bakanken hatırladığım kadarıyla iki bin on üç yılları civarında Tarım Bakanlığı böyle bir planlama çalışması yaptı. Nerede, ne ekilecek? Bunları çok iyi planlayacak şekilde bir sunum yapılmıştı Bakanlar Kurulu'na. Şimdi Vahit Kirişci Bakanımız gerçekten bu konuda e, hakikaten çok tecrübeli ve bilgili bir bakanımız. İnşallah bu planlama hızlı bir şekilde yapılır diye düşünüyorum. Çünkü e, hakikaten planlama olmadığı takdirde kimi yerde biz bunu yaşadık. Ben de benim memleketimde Afyonkarahisar çiftçi memleketi, tarım, tarımın e, memleketi. Ben de çok pancar çıkardım Sayın Başkanım, <laughs> tamam mı? Çok pancar şey yaptık, sulama yaptık pancar tarlalarını. Ama şunu ifade edeyim, bazı yıllar e, para ediyor diye patates mesela çok ekiliyor, ondan sonra bakıyorsunuz para etmiyor, çiftçi zarar ediyor. Dolayısıyla bu planlamanın önemini e, vurgulama, vurgulamak istiyorum. İkincisi de e, malum olduğu üzere e, dünyada bir küresel iklim değişikliği söz konusu. Bu konuda geçen sene e, Türkiye Büyük Millet Meclisi bir araştırma komisyonu kurdu. Komisyona da sağ olsunlar beni başkan yaptı. Aşağı yukarı bütün kurumları ve kuruluşları dinledik. E, güzel bir rapor ortaya çıkardık. Tespitlerimiz var, tekliflerimiz var. E, burada şunu görüyoruz. E, burada özellikle ziraatla alakalı husus şu. Türkiye'de özellikle bilhassa Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da bir yağışlarda azalma söz konusu ve iklim de değişik, sıcaklıkların artması söz konusu. Hatta yağışlarda yüzde otuz civarında bir azalma iki bin elli yılında bekliyoruz. Dolayısıyla ürünleri planlarken, bitki deseni seçerken buna göre seçmemiz lazım. Bunu özellikle burada tabii çok değerli tarımla alakalı arkadaşlarımız var. Yani bunun ürünün buna göre planlanması lazım. Hatta ormanların da o ağaçların cinslerin seçiminde buna göre planlama yapılması gerektiğini vurguladık. Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii ürün, üründe suyun çok büyük önemi var tabii. Yani bizim memleket yarı kurak iklim bölgesinde su zengini bir ülke değiliz bakın. Su fakiri de değiliz. Çok iyi bir şekilde suyu yönetirsek su sıkıntısı çekmeyiz. E, bunun, bunun için tek elden bir su yönetimi olması şarttır. Bu konuda da özellikle şunu vurgulayayım. E, büyük düşünmek gerekir. Yani ben de talebelerimi anlatırken e, daima şunu vurguladım. E, dedim ki arkadaşlar, kısa vadeli palyatif çözüm en kötü çözümdür. Dolayısıyla büyük düşünmeniz gerekir. otuz kırk yıl sonrası ihtiyaçları dikkate alarak planlamamız gerekir. E, bunu, bunu da özellikle burada vurgulamak istiyorum. Yani bizim en azından iki bin elli iki bin altmış yılı hedeflerini e, koymamız gerekir diye düşünüyorum. Yani bu yüzden ben de e, D S İ Genel Müdürü olduğum zaman içme suyu problemi vardı. yetmiş altı şehirde, Ankara'da, <laughs> İstanbul'da e, neticede bunları çözmek için otuz, kırk, elli yıl sonrasının ihtiyaçlarını belirledik. Ona göre bütün tesisleri kurduk. Yani bu e, geçtiğimiz salgın, inşallah bu salgının bittiği farz ediyoruz. Salgın e, süre, sürecinde su olmasaydı, musluklarımızdan su akmasaydı halimiz nece olurdu? Bu neye borçluyuz? Büyük düşünmeye borçluyuz. Büyük düşüneceğiz, büyük planlar yap- yapacağız e, ve büyük hedeflere e, mührümüzü vuracağız. Çünkü büyük hedefi olmayan milletlerin tarih sahnesinden silindiğini gördük. Dolayısıyla bizim de büyük hedeflerimiz var. Bu hedeflere kilitlenmemiz gerektiği kanaatindeyim. Tabii suyla alakalı da kısaca müsaade ederseniz, aslında burada çok değerli bakanımız konuşacak. Ben de bir iki hususu belirteyim. Su zengini olmadığımız için suyu çok tasarruflu kullanmamız gerekir. Ben D S İ, Sayın Bakanım, D S İ Genel Müdürü olduğum zaman, İSKİ'den sonra, baktım arkadaşlar hep klasik iptidai sulama sistemi yapıyor. Ya niye bunu yapıyorsunuz diye sordum. Benim şube müdürüm bana bir metre tül boru hesabıyla bir metre tül açık kanal hesabını getirdi. Efendim, açık kanal çok daha ucuza mal oluyor deyince güldüm. Ee, şeyi yırtıp attım çöpe. Dedim ki bakın siz suyun kıymetini e, idrak etmiyorsunuz. Kaybolan, buharlaşan su ne, ne olacak? Bunun maliyetini dikkate al, almadığınıza göre e, bu, bu hesap boşuna talimat veriyorum. Bundan böyle bütün sistemler kapalı sistem, modern sulama sistemi olacak diye o, o tarihte başlatmıştık. Tabii şu anda e, ziraatte sulama çok önemli. Su olduğu zaman değerli Ramazan Başkanım, pancar <laughs> su olursa Normalde susuz tarıma göre dört misliyle on dört misli arasında bir ürün artışı oluyor. Dolayısıyla zirai gelir de artış oluyor. Dolayısıyla su çok önemli ama suyu tasarruflu kullanmamız lazım. Hatta biz bu raporumuzda, yani Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz araştırma raporunda şunu belirttik. İnşallah iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarında sulamada, modern sulamaya geçiş konusunda büyük bir seferberlik yapılır diye bunu vurguladık. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. E, tabii e, şu anda sula, sulanan, e, sulanabilecek ekonomik toprak alanımız e, sekiz buçuk milyon hektar. Biz şu ana kadar yaklaşık altı nokta sekiz milyon hektarını sulayabildik. E, geri kalanın hızla sulanması gerekir ki, e, çünkü yakın gelecekte iklim e, değişikliği sebebiyle gıdaya talep daha da artacaktır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Gıdaya, e, gıda arzı ve gıda güvenliği e, geleceğin en önemli e, meselelerden birisi olacaktır. Hatta biliyorsunuz olmaya başladı. E, nitekim daha önce e, salgın dolayısıyla üretim azlığı söz konusu oldu nispeten. E, arkasından kuraklık, arkasından da şimdi Rusya ile Ukrayna arasında başlayan savaş sebebiyle e, büyük bir tedarik zincirinde sıkıntılar ve e, Avrupa'da pek çok yerde marketlerin boşaldığını gördük. Dolayısıyla bu, bu sıkıntı devam edebilir. E, bizim yapacağımız şey çalışmak, üretmek, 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 akıllı üretmek. Tabii burada özellikle Sayın Başkanımız da ifade etti ve de diğer Şemsi Gök Başkanım da, e, İsa Gök Başkanımız da ifade etti. E, israf da çok fazla. Ya bir, biz çocukken hiçbir bir zerre kadar ekmeğin zayi olduğunu görmezdik. Ekmek kuruduğu zaman ninelerimiz, annelerimiz bir tirit yapardı. Yani o ekmek gene kullanılırdı. Ama bakıyoruz kamyonlarca e, ekmek çöpe gidiyor. Dolayısıyla israfı önlememiz lazım. Çok üretmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve de hakikaten e, özellikle benim zamanımda büyük bir baraj ve gölet seferberliği başlamıştı. Allah'a şükür dünyada en çok baraj yapan altı yüz küsür barajla, bin göletle bir rekora imza attık. İyi ki yapmışız. Eğer bu olmasaydı pandemi sürecinde inşallah e, bu ma- maalesef e, sular akmaz, salgın daha da büyür hale gelirdi. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. E, tabii ki söylenecek çok şey var.
Ama bu, burada Genel Başkan da geldi. E, sendikalarımızı bundan sonra bu gibi ülkenin temel meseleleriyle ilgilenmeleri, bakanım da zaten size her türlü desteği veriyor. E, gerçekten çok daha faydalı olacaktır. Yani de, çünkü sizler büyük bir kesimsiniz e, ve sizlerin bu, bu, buraya öncülük yapması da farkındalığı daha da artırıyor değerli başkanlar. O bakımdan bu faaliyetlerin devamını diliyorum. Aslında çok söylenecek şey var ama burada e, sözün üstadı hocamız, bakanımız, benim de çok değerli kardeşim, bakanımız konuşacak. E, ben bu faaliyetin e, hayırlara vesile olmasını gönülden temenni ediyorum. Rabbim sizlere hayırlı uzun ömür ve Halil İbrahim bereketi ihsan buyursun. Bu mübarek Cuma gününde dua ediyoruz. Ve ülkemizi, Rabbim ülkemizi e, muhafaza eylesin. Büyük hedefleri iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir, iki bin doksan dokuz hedeflerini gerçekleştirmeyi bu millete nasip etsin. Hakikaten Avrupa'ya gittiğimiz zaman, Balkanlara, Kafkaslara, Afrika'ya gittiğim zaman bütün oradaki mazlum milletlerin beklentisi Türkiye. Dolayısıyla bu şanlı bayrağı ilelebet dalgalandırmamız lazım bu topraklarda. O, o bakımdan çok çalışmamız lazım, çok güçlü olmamız, çok üretmemiz lazım. Ekonominin dört tane temeli var, dört İ diyorum. Birincisi istihsal yani üretim, ikincisi istihdam, üçüncüsü istihraç yani yeraltı kaynaklarının çıkarılması, dördüncü İ de ihracat. Bu dört tane temel İ üzerine oturursa ekonomide e, ayağa kalkar. Dolayısıyla değerli emekçiler, e, sizlerin büyük gayretine, alın terinize bu milletin ihtiyacı var. Çiftçilerimize ihtiyacı var. Ve herkese, üreten herkese ihtiyacımız var. Ben üreten her insanın eli öpülesi diyorum. Bu duygularla tekrar mübarek Cuma gününüzü kutluyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Saygılarımı arz ediyorum efendim.
Bizler de